Başka bir dava için mi?
Suda elinden şey vermiş ya. Oradan geliyor.
Açılmıyor abi. Dosyayı göremiyorum. Açılmıyor. Silmiş.
İşte yerine de yani red gelmiş ya ortaya gelmiş.
Erol Keser mi? Telefonum. Erol, e, Uğur telefonu alayım mı?
Efendim hocam.
Bakma hocam.
Tamam.
Bakma hocam.
Buyur abi.
Kusura bakma da evim, evim misafir gelmiş, herhangi bir sıkıntı olur mu yoksa
Gidiyorsun I B A N'larını, e, iki saranın da I B A N'ını
Başka sorun da hocam.
gruba mı?
gruba, dava grubuna.
Tamam hocam.
Kazandığınız davalar, kesinleşen davalar hangisi ise o gruba I B A N'ları atıyorsun. Bu hafta size dilekçe hazırlıyorum.
Tamam hocam.
Bu hafta belediyeye götürüyorsunuz. Onlar da bir hafta on gün içinde hesabınıza o parayı yatırıyorlar.
Sağ ol hocam.
Artık o parayı ne yaparsınız bilmem. Kanat mı yaparsınız? Buraya bağış mı yaparsınız?
Hocam,
Yoksa yeni açacağınız davada kenara mı koyarsınız bilmem.
Onu sen
Bize bir ziyafet çekelim.
Karar sizin.
konuşma hocam. Sağ ol hocam. Kusura bakma.
Öpüyorum, görüşürüz. Eyvallah. Başka soru?
bu keşif için ne için geldiler? Bu keşfe geldiler geçen.
Kanal için geldim.
Sana keşfe mi geldiler?
Kanal İstanbul için, Kanal İstanbul için geldiler ya.
Ha, Kanal İstanbul.
Bu Hacı Marşı davasını iptal için mi geldiler?
Onu da anlat.
Ne için geldiler yani? O şey var mı? O konu var mı orada? Hacı Marşı davası konusu var mı acaba?
Anlatayım onu da, bir sessiz olun onu da.
Başkan dedi orada tamam da biz bunlar için buradayız diyor biz konuşurken orada.
Tamam, onu da anlatalım.
Hocam bir de şey vardı o.
Bir sessiz.
Sizin partiden de gelmişti ya, onu sordum ben.
Bir sessiz olalım, anlatayım.
Keşfe geldiler orada demişti.
Şimdi geçen hafta Cafer abi bir sessiz olabilir miyiz?
Bayağı oldu.
Şimdi geçen hafta ee, bir on gün falan oldu herhalde. Mahalleye keşif geldi.
Evet.
Mahalleye gelen keşif Kanal İstanbul projesiyle ilgili bir keşif. Kanal İstanbul projesiyle ilgili bir keşif. Biliyorsunuz mahallenizin geleceğini doğrudan etkileyen bir proje o.
Evet.
Yani orada Kanal İstanbul yapılacak. Siz de burada rahat rahat oturamazsınız. Öyle bir dünya yok. Kanal İstanbul proje sınırları içerisinde değilseniz de rahat oturamazsınız. Proje sınırı içindeyseniz zaten alıyorlar sizi, atıyorlar. Kanal yapacağı yerde yaşayacak hali yok. Su kanalının olduğu yerde nasıl yaşayacak? Ya kamulaştıracak ya sağa sola bir yere atacak. Ne yapmışlardı iki bin yirmi ikide? Atmışlardı. Biz buna ne demiştik? Hacı Maşlı sürgünü. Hacı Maşlı sürgünü. Yani şu iki bin yirmi imar uygulaması var ya. Adamlar bir de iki bin yirmi iki Şubat'ta ikinci bir imar uygulaması yapmışlar. Bu bir. Bu iki. İkisi de imar on sekiz bu arada. İmar on sekiz parselasyon planı deniyor. Bir diğer adı bu. Tamam mı? Şimdi Kanal İstanbul'la ilgili keşif oluyorsa,
Mahkeme kararı yok ki.
Kanal İstanbul davasında idare o dosyaya yükleniyorsa,
Mahkeme kararı olmasa
Bu ne demek? Bakanlık bu işte kararlı demek. Yani Kanal İstanbul'u biz yapmak istiyoruz demek bu. Eğer yapmayacaksa, vazgeçtiyse, Hacı Maşlı iptal olduysa mesela bu davayı bırakır kendi haline, davayı kaybeder.
Dilekçeyi verdin mi o belediyeye?
Ama canhıraş bir şekilde dava ile ilgileniyorsa, keşif meşif falan filan talep ediyorsa, o dosyayı canlı tutuyorsa demektir, demek bu demektir ki Kanal İstanbul niyetleri hala baki ve canlı ve diri.
Bekleme ne zaman? Başkanlık ya.
Tamam mı? Şimdi bu keşif onunla ilgili. Bu keşif bize neyi gösterdi? Hacı Maşlı tehlikesinin hala ve hala kapıda beklediğini gösterdi.
Devam ediyor.
Bunu gösterdi. Şimdi Hacı Maşlı davasını açtık. Hacı Maşlı davasını açtık. Hacı Maşlı davasını açtıktan sonra Hacı Maşlı davasını açtıktan sonra mahkemeler bir karar verdi. K V Y O diye kısaltıyoruz biz bu kararı. Karar verilmesine yer olmadığına ilişkin karar. Mahkemeler neden böyle bir karar verirler biliyor musunuz? Neden böyle bir karar verirler? Dava konusu işlem yürürlükte değilse böyle bir karar verirler. Dava konusu işlem yürürlükten kalktıysa, idare işlemini geri aldıysa böyle bir karar verirler. Veya veya yıkım kararıdır bu. Ev yıkılmıştır. Ev gitmiştir. Ev artık yoktur. O yüzden böyle bir karar verirler. Tamam mı? Yani dava konusuz kaldığında böyle bir karar verirler. Biz buna itiraz ettik. Niye itiraz ettik? Çünkü Hacı Maşlı sürgünü bir idari işlemle yapıldı. İmar on sekiz işlemiyle yapıldı. Yapan kimdi? Bakanlıktı. Nasıl yaptı bu işlemi? Askıya çıkararak yaptı. Değil mi? Askıya çıkararak yaptı. Bu işlemin ortadan kaldırılması iki türlü olur. Ortadan kalkması iki türlü olur. Bir, mahkeme kararıyla olur. İki, idare tarafından olur. Soru şu. İdare bu iki bin yirmi iki Şubat'ında yaptığı bu imar uygulamasını yeni bir askıyla yürürlükten kaldırdı mı?
Hayır.
Duydunuz mu öyle bir şey?
Hayır.
Yok. O zaman gitti.
Mahkeme kararı var mı iptal yönünde? O da yok.
Bu da yok.
O zaman o zaman Hacı Maşlı hala devam ediyor demektir.
Devam ediyor.
Askıda devam ediyor.
Ama mahkemeler buradaki takım elbiseliler falan filan da ortalığı ayağa kaldırdılar. Dosya sayılarını tak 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 azalttılar. Heyetlerin de elini güçlendirdiler. üç yüz üç yüz elli dosya oldu sana yüz yüz elli dosya. Mahkeme üstündeki baskıyı azalttılar. Mahkemeler yüz yüz elli dosyamızda
Anayasa Mahkemesi.
K V O verdi, istinaftan da red cevabı verdi. İstinafa götürdük bu kararı. Şimdi K V O verilmesi için idarenin bu işlemi geri almış olması lazımdı. İşlemi geri alması için de yeni bir uygulama yapması lazımdı. Ama mahkemeler bu yönde karar verdi, lanet olsun verdi. Verdi. Biz bunu istinafa götürdük. Bu kararı istinafa götürdük. İstinaf da istediğimiz sonucu vermedi. Sonra nereye götürdük?
Anayasa Mahkemesi.
Temyize götürdük. Danıştay da bizi haklı görmedi. Sonra nereye götürdük?
Anayasa.
Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Şimdi geçen sene Harita Mühendisleri Kadastro Odası'ndan başkan e, arkadaş geldi. Karagöz'de yaptığımız toplantıda anlattı. O linki bir daha atarız gerekirse gruba bugün. Ne dedi? Bu imar uygulaması, Hacı Maaş için konuşuyorum, hala devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani tapuda tescilin önünde herhangi bir engel yok. Herhangi bir engel yok. İptal olsaydı tescil edemezlerdi. İşlemi bakanlık yani yaptığı gibi geri alsaydı tescil edemezlerdi. Ama şu anda tescilin önünde hiçbir engel yok. Maalesef Hacı Maşlı davalarından sanırım kaç tane hatırlamıyorum şimdi ama galiba yirmi iki ya da yirmi dört diyor. Çok az sayıda dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıyabildik. Gücümüz, enerjimiz, dilimiz buna yetti. Mahallede o takım elbiseli tayfa tamam daha önce. Bir de başka dernekler, Muhtarın Derneği, Halk Dayanışması vesaire. Onlar da iptal oldu, iptal oldu falan dedikleri için biz bu kadar dosyayı götürebildik. Buyur abi.
Hocam şimdi bu Kudüs abi davayı kazanmış kesinleşti değil mi?
Bunda.
Ama şu anda o da e, Hacı Maçlı bölgesinde. Kendi kararı kazandı. Yine etkisi etki olur mu?
Şu anda hukuken, hukuken Kudüs abi gibi dört tane onanan dosyamız var. Dört onama kararı verilen dosya var.
Hacı Maçlı şey, şeyin içinde yani bölgesinde.
Evet evet. Tamam, bu dört tanesinin kaç Hacı Maşlı bilmiyorum. Bir tanesi diyelim Kudüs abi orada.
O emsal sanmaz mı diğerlere?
Hukuken, hukuken Kudüs abi zaten parsel bazlı mıydı sende karar?
Parti bazı.
Kudüs abi?
Başlatmadı bilmiyorum.
Parsel bazlı.
Parti bazı, parti bazı.
Kudüs abi kendi parselini Hacı Maşlı'dan kurtardı. Niye? Hacı Maşlı bunun üstüne bina edildi çünkü.
Kaç ada parselin Kudüs abi?
Valla dört mü beş mi?
Ada parselini bilmiyor musun? Bilmiyorum. Sen biliyor musun Özcan abi?
Ben biliyorum.
Söyle.
bin sekiz yüz yok. bin altı yüz seksen altı.
Parseli kaç?
on yedi. on yedi.
Kudüs abinin mi?
Benim benim.
Onunkini biliyor musun?
Yok.
Abi benimki bin üç yüz doksan dokuz.
Sizinki önemli değil. Diyelim ki Kudüs abinin parseli bu. Tamam mı? Diyelim ki. Örnek. Ama artık dersinize iyi çalışın ya.
Burada yazar mı?
Yazar.
Bilmiyorum ben sana attım işte. yetmiş dörde beş mi?
bin yedi yüz yetmiş dörde beş. Dur. Bak şimdi. bin yedi yüz yetmiş dörde beş. Kudüs'ü Ertürk. bin yedi yüz yetmiş dörde beş. Önce kaçtı? Kök parselin kaçtı?
Bilmiyorum ki adamı.
bin üç yüz doksan dokuz.
bin üç yüz doksan dokuz.
Burası kaç abi? bin üç yüz doksan dokuz.
doksan dokuz, doksan dokuz.
Ha.
doksan dokuz olması lazım.
Bak. iki bin yirmiden önce
bin üç yüz doksan dokuz ya. Hocam bin üç yüz doksan dokuz.
tamam. Bu kök parsel arkadaşlar bakın.
bin altı yüz seksen altı.
Bu kök parseliniz. Tabii herkesinki bu değil. Bazısınki bin dört yüz, bazısınki bin dört yüz bir falan.
Burası öyle, burası öyle.
Bir beni dinle, beni dinle. Abiler beni dinleyin. Kök parselden iki bin yirmi imar uygulamasıyla neye dönüşmüş taşınmazının parseli? bin yedi yüz yetmiş dört ada beş parsele dönüşmüş. Okey. Sonra Kudüs abinin bu taşınmazını ne yapmışlar?
Hacı Maşallah.
Hacı Maşlı yapmışlar. Şimdi bunun üzerine bina etmişler yani. Ama Kudüs abi davayı kazandı. Hatta kararı onandı. Bu parsel artık
Yerinde. İptal.
Şey.
yok. Bu parsel yoksa bu parsel yoksa Hacı Maşçı da yok. O dosya için konuşuyorum ama.
Yani şimdi beni oraya atıyor, zaten atmıyor oraya. Hacı Maşlı'ya.
Evet.
Aramızda elli metre var.
Evet.
Aramızda elli metre var yani.
Evet.
Çok güzel.
Dayısı Ankara'da var dayısı.
Aynen öyle. Hukuken böyle yani. Hukuk, hukuk bunu söylüyor. Şimdi eee, bir şey daha vardı bu Hacı Maşçı ile ilgili. Ha. Dur. Dur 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 dur. Bu Kudüs abi özel kısım. Yasin Kartoğlu geçen davacılarımızdan birisi aradı beni. Kıdemli davacılarımızdan birisi. En azından haber veriyor en azından beni. E, arıyor yani. Yasin Kartoğlu'na gitmiş. Abi şimdi niye gidiyorsun o ayrı bir mesele. Ama en azından arıyorsun. Kendi meselesini konuşmaya gitmiş. Yani ne olacak bu işler falan. Mahallede orada ruhsat vermişsiniz, burada niye vermiyorsunuz falan filan. Olan görüşmesini anlattı bana.
İBB'ye dan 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 çakmış. İBB dava açtı da bilmem ne yaptı da hep onlar yüzünden oluyor da falan da filan da anlattı. Anlatmış. Ben demiş Şahintepe ile ilgili bir şey yapamıyorum artık. Şahintepe'nin imar uygulaması iptal oldu demiş. Başka gidenlere de söylemiş. İşte buraya gelmiş mahalleye tostçu mu açılmış ne bir şey olmuş burada. Orada birileriyle konuşmuş bu diğer gruptakilerle. Orada da söylüyor imar uygulaması şey olmuş diye. İptal olmuş diye, değil mi? Yani Yasin Kartoğlu neyi kabul ediyor şu anda? İmar uygulaması iptal oldu. E biz de biliyoruz olduğunu ama orada onların ağzından duyuyoruz artık. O zaman Kudüs abinin dosyasını özel anlattık. Eğer bu iki bin yirmi imar uygulaması iptal olmuşsa, ki oldu zaten, idare de bunu kabul etmişse, pes etmişse ne de iptal oluyor?
O da iptal oldu.
O da iptal oluyor.
Başladı.
Hacı Maşlı da iptal oluyor. Çünkü ne dedim? iki bin yirmi birinci kat ya da temel Hacı Maşlı onun üstüne biniyor. Sen altındakini çekersen Hacı Maşlı da ortadan kalkar. O nedenle, o nedenle yeni imar uygulaması hazırlığına girişen bakanlık, benim korkum odur ki, hani sizi korkutup, e, motive etmek için söylemiyorum. İhtimal dahilindedir ki, eğer sıkı durmazsanız, Barınma Hakkı Meclisi diri durmazsa, yeni yapacakları imar uygulamasının içine ayrı ayrı yapmaktansa bir dahakine içine Hacı Maşlı'yı koyarlar. Yani yeni ada parselleri oluştururken şunun üstüne yeniden Hacı Maşlı'yı da koyarlar içine. Yani o alt taraf, Aşık Veysel'in alt taraftakilere yeni ada parsel verirken derler ki şu kadar parçanı da şeye atıyorum. Hacı Maşlı'ya atıyorum.
Hocam bir de şey var yeni
Veya aşağının tamamını Hacı Maşlı'ya atıyorum. İmar uygulaması Şahintepe'de yapılırken iki bin yirmide var böyle sağa sola taşımalar, değil mi?
var var.
Var. iki bin yirmi ikideki Hacı Maşlı'nın amacı zaten taşımak. Yani iki bin yirmide yeni parsel oluşturmuşlar, kesintiler yapmışlar, dopada altında taşımışlar, parçasını götürmüşler, üzerinde ev yoksa alıp hepsini taşımışlar. iki bin yirmiden bahsediyorum. iki bin yirmi ikideki imar uygulaması, yani Hacı Maşlı, tek amaçları var.
Hocam.
Atmak. Dışarı atmak.
Hem de ilçe dışına.
Hem de ilçe dışına. Yani mahalle dışına da değil. O nedenle benim korkum o. Yeni gelen uygulamada dik duramazsak, sağlam duramazsak, bunların gözü keserse bunu yani, gözü keserse, ki son evlerde kesti. Son evler çünkü bir yalpaladı. iki bin yirmi davalarında on yedi iptal olmasına rağmen elimizde son evler bir yalpaladı. Birinci plana biz kaç dava açtık ya? üç mü beş mi? üç beş anca açtık.
Aynen aynen.
Yalpaladığını gördü karşı taraf. Çat! İkinci planı da getirdi. üç beş dava bile yetti ona. Bir tane daha dava açtı. Onları da boşa düşüreyim diye. Herhalde şunu düşünüyordu. O üç beş dava da açılmaz diye düşünüyordu. Onu yaptı. Hop üstüne bir de imar uygulaması yapıştırdı. Var olan E-Devlet'teki parseller üzerine yaptı. Hiçbir değişiklik yapmadı aslında. Şimdi orada cesaret aldı o. Şimdi burada hala bakın emin değiller. Yani şuna to-, e, basın toplantısında da söyledim. Yani biz aynısını bir daha yapalım. Mahalleli buna tav olur. Biz filmi iki bin yirminin öncesine sararız. Barınma Hakkı Meclisi kurulmadan önceki düzene geri döneriz. Buna emin olsalar bakın. Çok net konuşuyorum. Hacı Maçlı'yı böyle tak diye içine koyarlar. Yeni imar uygulamasının. Torbadan bir çıkarırsın Hacı Maçlı. Buna emin olamıyorlar şu anda. Buyur abi.
Hocam sana iki sorum var.
Hocam bir de şey var. Bu hani bu bakanlık şu anda şey çalışıyor. Bu belediyeleri yetkiyi almayı düşünüyor. Bakanlık. O zaman ne yapabiliriz?
Bakanlık belediyeden yetkiyi almayı düşünüyor.
Yetkiyi almayı düşünüyor. Şu anda hani yeni bir yasa çıkaracaklarmış. Kurum yetki kendisine bağlayacak yani.
Şehircilik Bakanlığı'na devredeceklermiş.
Ben o yasa teklifini gördüm.
Ben de okudum. Yüzden soruyorum hocam.
Ee, ben öyle bir şey okumadım ama.
Var var.
Haberlere çıktı bu.
Çıktı.
Haberlere çıktı da arkadaşlar teklifin içinde yok ama.
Belediyelerdeki yetkiyi alıp Şehircilik Bakanlığı'na verecek.
Ben metni gördüm. Gruba attım koordinasyona bakarsın. Teklif metninde bu yazmıyor. Şunu, onu şöyle anlayın siz. Bir kere bu yeni çıkacak yasa tasarısı teklifi pardon. Ee, ben koordinasyona da yazdım geçen. Bizim açmış olduğumuz davalardan kaynaklı bu yasa. Abartmıyorum ha. Yani Türkiye'de İmar on sekiz davası bu kadar kitlesel bir şekilde açılan başka bir mahalle yok.
Anladım, biliyorum.
Ha bir de şimdi İmrahor eklendi ona. İmrahor'da da yüze yakın dava var. Böyle İmar on sekiz davası açmak zaten kolay bir şey değildir. Genelde İmar on sekiz davalarını odalar açar. Harita mühendisleri, kadastro odası açar bir de. Her oda da açamaz. Uzmanlık gerektiren bir iş olduğu için. Ben teklife baktım. Yani teklif yasalaşırsa bizim kazanma gerekçelerimizin tamamı elimizden alınıyor.
Yani mahkemenin iptal gerekçelerini adamlar okumuş. Tamam mı? Bizim aldığımız iptal gerekçelerini okumuş. Yasa, yasadaki, ilgili yasadaki, ilgili yasadaki mahkemelerin dayandığı maddeleri boşa düşürmüşler. Belediyeleri değil, kendisinden olmayan belediyeleri bypass ediyorlar. Yani Adalet ve Kalkınma Partili belediyeyi basma bypass etmez. İ B B'ye eder. Eyüp Belediyesi'ne eder, atıyorum. Kadıköy'e eder, Bakırköy'e eder, Sancaktepe'ye eder. Yani kendisinde olmayan belediyeyi bypass eder ki bunun için yasa teklifine gerek yok. Daha geçen sene C H P ile Adalet ve Kalkınma Partisi bir yasa teklifi üzerinde uzlaştı. Adalet ve Kalkınma Partisi son düzlükte direksiyonu bir kırdı. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kurdu. Belediyeyi bypass etti. Belediyeleri bypass etti. Yani komisyonda C H P ile Adalet ve Kalkınma Partisi o üç bölü iki rakamını iki, bir bölü ikiye getirme konusunda uzlaştı. üç bölü iki var ya altı bin üç yüz altı sayılı yasada. Hani iki bölü üç yakalarsan ne yaparsan yap diyor ya yasa. Onu bir bölü ikiye indirme konusunda C H P'liler teklifte bulundu mecliste. Birlikte yasanın ilgili hükmünü değiştirdiler. Ama son düzlükte Adalet ve Kalkınma Partisi direksiyonu bir kırdı. Belediyeler bypass. Sonra yasanın yasaya Ekrem İmamoğlu da dahil olmak üzere muhalefet etmeye başladılar. Yani evdeki hesap çarşıya uymadı. Yani o senin dediğini zaten bir sene önce yaptılar abi kısacası. Belediyeler, kendinden olmayan belediyeleri zaten süreç dışına atmak için hamleyi yaptılar onlar. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kurduklarında bunu yaptılar zaten. Bu yasaya da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kurulduğu için yasanın ilgili yerinde yazmıyor o kurumun adı, onu ekliyorlar. Yeni bir şey değil yani. Yasaya yazmaları gerekeni geç de olsa yazıyorlar şu anda. Buyur abi.
Osman Hocam e, bu keşif olayında.